Yanlış almış da olabilirim, bilmiyorum. Hmm. Ne oluyor ya? Herkes kafasına göre oy veriyor. Pembe diyorlar ve bitti. Turuncuya vermiş. Bizim adama vermiş biri. Ve pembe atıldı ve ol, oldu mu olmadı mı bilmiyoruz. Gerçi bizim imposter olduğumuzu o, o yüzden biliyoruz ama ben bunu kesin.
Ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Tam bir şey kesin mi? Kestik mi bitiyor. Ve finish. Arkadaşlar ben dolsun geliyorum. Gençler beş kişi başlattım. Neden bilmiyorum. beş kişi başlatasım geldi. Ve adam oyundan çıktı. Ne yazdı bu sefer Krivis. Adamlar iki kişi öldürdü mü bitiyor. Uzatmalı dört tane görev var. Bu bitti. Bence katil turuncu. Gel kanka. Evet yazalım. altı saniye kaldı. beş, dört, üç, iki, bir. Ay. Bizim şey kıyan hala şeyden şüpheleniyor, turuncudan. Ama beni takip etseler yeter. Ya ben boşuna mı yazdım? Gelin. Ciddi misin? Ya kimse mi gelmez ya? Tamam ben gidiyorum. Gelmezseniz gelmeyin.
Ve yendik mi? Yendik. İşte bu. Tura geçelim. Ben dolunca geleceğim. Geçen kimse gelmiyordu. Ben de o yüzden başlattım. Ve imposter. İşte bu. Bu sefer önceki videolarımdan da bildiğiniz gibi bu kombini yaptım. Ve direkt şuradaki görev yapıyormuş gibi yapıp storage'e gideceğim. Ve ortaya bastı. Abi adamlar direkt veriyor ya. Pembe diyor. Yazdım. üç, iki, bir ve oynama bitti ve pembe gitti. Hemen bir kişi kesmem gerekiyor. Ve oyun bitecek. Ve yendim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.